Güzel dostlar, her zamanki gibi Torçan Köyü'nden sevgiler, selamlar. Kim var? Aydın. Bu soyulmuş gelirken <laughs> sıkıntı yok. Abisi de Almanya'dan İbrahim kardeşim hoş gelmiş. İbrahim hoş geldin. Ya bugün e, doğal bir adam var yanımda. Doğal doğal. Kralların kralı. Kim? İsmi Garadayı. Benim Garadayım. Şimdi benim Garadayım nasıl Garadayım? Garadayım'dan ben başını yardım. Acık getir bakayım. Aha bak, aha, aha orası, ha bura var ya, ha bura. Ha orayı ben yarmışım, nasıl yarmışım size anlatayım. Şimdi bizim Tokmaktepe var. Bakın, bakın benim güzel e, takipçilerim. Ha öyle aşağıda bak, aynı böyle şey şey var ya, böyle tıraş oluyorlar ya, öyle bir dağ var aşağıda. Kafası tıraştı öyle. Ha o dağın başındaydım. Oradan ben tuttum bir taş attım aşağıya. Arkadaş sen git taş benim Karadayımın benim Karadayımın kafasına vur. Ya böyle bir şey olur mu ya? Kahroldum. Ben kaç yaşındaydım o zaman? altı yedi yaşında.
O kadar bir şeylerdi.
He, altı altı yedi yaşındayım.
<laughs> O kadar bir şeylerdi.
Ya Karadayımın başı yarılmış, aşağıda kıyamet kopuyor. Anam ben aşağıya inemiyorum. Sıkıntı, sıkıntı.
Ben ağlamıyorum, Yücel ağlıyor. Ben de kafa gitti, ben ağlamıyorum.
İndim aşağıya. Karadayı ne oldu sağ dedim. Kara... Ben ağlamaktan ölüyorum. <laughs> Karadayı sakin. Anlatsana ondan sonrasını.
Geldi aşağı. Karadayı ne oldu? Başım yarıldı dedim ya. Bir şey olmadı. Hem de ağlıyor. Altı yaşında ağlıyor. Ben, ağlayacak adam benim. Ben ağlamıyorum, bu ağlıyor. Korkudan. <laughs> Korkudan. Bundan sonra öyle yine ağlama dedim.
Ya korkma değil de mahcupluktan he.
Ha işte yani ağlama dedim.
Korkuyu sevmiyorum.
Bunu teselli ettim.
Kork, korku benim hayatımda yok.
Ha, teselli ettim.
<laughs>
İş tatlıya bağlandı. Neticede.
Kurban olurum sana. Ne yazıyorsun şimdi oraya?
Eve gelecek bir de Gorila'yı dövecek onu.
Ne yazıyorum? Yücel Öner, seni çok seviyorum.
<laughs> Canımsın ya. Kurban olurum. Allah böyle güzel yüreklerden bizi ayırmasın. Sevgiler, selamlar Torçan Köyü'nden.